Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'la sizlerleyim. Size <clears throat> pardon size göstereyim. Sağ selamun aleyküm. Hadi gidelim. La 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 la. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle köy tanıtacağım. Aa, işte köyümüz. Ondan sonra kum köyüne gideceğiz arkadaşlar. Şşt, ne yapıyorsunuz? Köylüler. Arkadaşlar bu arada evleri güzel yapmışlar köylüler. Bakalım. Nerede lan ev? Ev yok. Tövbe tövbe. Bunu T N T ile patlatacağım. Evet arkadaşlar. Çakmağın yerini unuttum, hatırladım. Şimdi aldım. Heh, tamam. Şuraya <coughs> T N T koyalım. Allahu Akbar. Lan. Vallahi korktum. Dizelim bunları arkadaşlar. Şunları kıralım arkadaşlar. Ol lan sen de. Allah Allah. Ve patlatıyoruz. Hüü. Dereler sular açıldı be. Lava kadar geldi. Yok artık. Vay be. Bari yüzelim.
Çık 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 çık. Hı. Evler gitti be. Bu ev çok küçük. Şimdi arkadaşlar kum köyüne geçelim. Ay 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 ay. Ay. Allah. Allah'ım damda ne işiniz var ya? Dama bile çıkmışlar. <laughs> İn. İnleyin. Çekilin. Açıl. Gireceğim. Beyler toplantı mı var? Ben de geleyim. Ee ne konuşuyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz? Şşt, alo. O gözlerinizi bana versenize. Benim gözüm siyah ama sizinki yeşil güzelmiş. Evet, hadi. Çekilin. Allah'ım. Şuraya birazcık koltuk yapalım arkadaşlar. Allah'ım şey neredeydi? Ee, adını unuttum. Aha. Şunlardan koltuk yapalım. Çıkın bakayım. Çıkın. Oy çıkın bakayım. Çık çık çık. Çıkmıyor mu? Bak bak etki olmuyor ya. Tövbe tövbe. Öf yeter çıkıyorum ya. Koltuktan da vazgeçtim.
Bak bu ne güzel akıllı. Hadi dere toprak gezelim. La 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 la. Ana kaktüs var. Ay kaktüs var. Konuşmayı bilmiyorum ya. Buradan güzel ev olur aslında. Şu küçük eve bakalım. Ben bakmıştım bir ara. Ha, şöyle yapalım. Ana bu kadar küçük mü bu? Sığmadı. Adam sığmadı vallahi. Allah, şarj bitiyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, diğer videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.